Merhaba İngilizceyi konuşanlar, Türkçe konuşur gibi İngilizce konuş serimizin birinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar, Türkçe konuşur gibi İngilizce konuş diye bir video yaptım. Ancak o video ile alakalı hocam detaylı örnekleme yaparsanız daha iyi olur, detaylı anlatırsanız konu konu daha iyi olur dediğiniz için bunu bir seri haline getirmeyi düşündüm ve şu anda yapıyorum. Özellikle bu seri, yani birinci bölümü çok çok önemli. Bilginiz olsun. Verbs kısmı konuşma refleksin ilk adımıdır. Nasıl olacağını hemen gösteriyor olacağım. Hızlıca konuya dalalım. Arkadaşlar, verbs dediğimiz kısım nedir? Fiiller. Yani herhangi bir cümle kurar, hangi cümle kurarsanız kurun. Türkçe'de de böyle. Genelde ben mesela konuşuyorum derken ne yapıyorum? Konuşmak bir fiil değil mi? Veya gidiyorum derken gitmek bir fiil. Ve yapıyorum demek yapmak bir fiil. For example. Anlattığım öykü for example. Genelde biz fiillerle konuşuruz her zaman. Cümlelerde fiilleri iyi biliyorsanız eğer konunuzla alakalı, diyelim ki toplantı yönetiyorsunuz. Diyelim ki chatting yapıyorsunuz. O konunun eğer verbs'lerini iyi kavrayabilirseniz o zaman hızlı gidiyor. Sizde olan verbs'leri, genellikle Türkçe'de konuştuğunuz verbs'leri iyi kavrayabiliyorsanız, iyi öğrenirseniz o zaman hızlı gidiyor. İlk adım budur arkadaşlar. 5 ay sonra bile her zaman buraya dönme ihtimalimiz olabilir. Haberiniz olsun. Verbs'ler. Şimdi verbs'ler şunlar. Arkadaşlar, for example, diyelim ki toplantının içerisindeyim. Bir sunum yapacağım, presentation. En çok ne kullanırım? En çok ne yaparım? Onu düşüneceğiz. Plan. For example, planlama yapmak değil mi? Approve. For example, approve. Approve. Ne yapmak? Onaylamak. For example veya ne olabilir? Decide, karar vermek. Bak, bunlar nedir arkadaşlar? I decide, karar veriyorum. I approve, I approve this. Bunu onaylıyorum. I plan, we are planning. Planlıyoruz. For example. Bunların başına da sadece özne getiriyorum. I, you, we, they. Zaten gerisini bunları biliyorsunuz. En basit, en basic şekilde aktarıyorum. Arkadaşlar, özne ve fiil bir araya gelir, cümle başlar. Konuşma refleksinin ilk adımı burasıdır. Konuşma başlatıcısı burasıdır. Şimdi bir Alman, bir İtalyan Türkiye'ye geldiği zaman ne yapıyor ilk başta? Bir şey anlatacakken size biz var gitmek, Sultanahmet, biz var yemek, köfte, ekmek, biz var yapmak, biz var etmek. Aslında fiilleri bir araya getirmeye çalışıyor. Ve hep kendilerinden bahsediyor gibi düşünün. Biz, ben, sen vesaire gibi. Tamam. Özne ve fiili ilk öğreneceğiniz yer burasıdır. Şimdi Türkçe konuşur gibi İngilizce konuş serisindeki öykü şudur. Arkadaşlar, siz Türkçe'de ben mesela kendi Fiillerimi biliyorum az çok. Tamam. Decide'ı ben çok kullanırım. Approve'u çok kullanırım. Planning çok kullanıyorum. Tamam. Organize çok kullanırım mesela. Organize etmek çok kullanırım. Bunu ben nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. Bunları siz de kendinizden yola çıkarak, en çok kullandığınız fiillerden yola çıkarak bir hap bilgi haline getireceksiniz. Hibrit modelde 20, 30, 50, en fazla 50 zaten baktığınızda ve onları ustalaştırarak devam edeceksiniz. Arkadaşlar, verbs'lerle başlar, can'lerle soru cevap yapar, when, if'le gerekçelendirir ve açıklamalı hale, daha detaylı hale getirirsiniz bu öyküyü. Ama bu verbs'ü bilmeden, bu verbs'ü halletmeden ikinci bir adım olmaz. Şurayı halleder, şurayı iyi bir şekilde ustalaştırırız. Ardından ikinci adımı. Bu işin en kısa mesafesidir arkadaşlar. Bir yol var düşünün, tamam. Bir step, bir merdiven var. Önce en küçük adımla, sonra bir tık daha büyük, sonra bir tık daha büyük, sonra bir tık daha büyük. Ama direkt buradan başlamıyoruz. Önce buradan başlıyoruz. En basite iyi konsantreyiz. En basiti iyi bir şekilde biliyoruz ve ardından step by step ilerliyoruz. Basite ciddiye almadan daha ileri bir seviyeye, daha iyi ileri bir noktaya bu sefer taşımaya çalıştığımız zaman fluency'mizi gelişmiyor. Çünkü burayı kaçırıyoruz. Farkındaysanız zaten cümlelere girerken başında çok takılıyoruz. Yani devamını getirme noktasında çok fazla tabii ki yine problem yaşayabiliyoruz. Özellikle beginner seviyesinden bahsediyorum. Tamam. Konuşma refleksinde beginner'dan. Grammar'ı çok iyidir ama speaking'i zayıftır. Aynı şekilde bu geçerli yine. Yine burayı ustalaştırarak başlarsınız. Önce en kısa mesafeyi ustalaştırırsınız. Sonra step by step zorlaştırarak devam edersiniz. O yüzden I plan, I approve, I decide. Bunlar çok önemli. Siz, ben diyelim ki bir toplantıya göre yaptım veya kendime göre yaptım. Siz de kendi fiillerinizi bulacaksınız. En çok gün içerisinde ne kullanıyorum? Zaten arkadaşlar hemen hemen belli yani use, say, look, değil mi? Go, for example ne olabilir? Try çok kullanırız tabii. Try. Bak bunlar genelde zaten ne yaptığımız en çok kullandıklarımız. Hadi ama bunu toplantı sunumunun içerisine koydum. Planning, approve, decide, for example ilerledi gibi düşünün. Tamam. Sizler de mutlaka bir şimdi liste yapıyorsunuz. En çok kullandığım, neler kullanıyorum ya? Fiilleri öğrendiniz çünkü şu anda biliyorum. Tamam. Bilmek, fiil, know ekleyebiliriz tabii ki. Konuşurken zaten bunu yapıyorsunuz. Tamam. Türkçe konuşur gibi İngilizce konuşmak için de Türkçe'de ne konuştuğunuza bakmanız gerekiyor. Türkçe'de ne yaptığınıza bakmanız gerekiyor. Onu nasıl ifade ettiğinize bakmanız gerekiyor. Tamam. Öykü bu. Şimdi bununla ilgili mutlaka yorumlara sorularınız varsa yine yazın. Bu serinin devam serisini zaten devam videolarını çekiyor olacağım. Size yardımcı olacak. Step by step gidecek ve size bu yardımcı olacak. Tamam. Amacım bu. Bu konuda size yardımcı oluyor olmak. Mutlaka Alta yorumlara bir cümle, iki cümle, üç cümle yazın, gönderin. Sorunuz varsa gönderin, yorumunuz varsa yapın. Ben elimden geldiği kadar size dönüş sağlamaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Tamam. Ve onu da mutlaka dış sesle dışarıya aktarın. Speaking şeklinde dışarıya aktarın ki o speaking practice yapmış olun. Sıfırı bir yapmak öykü biliyorsunuz. Adım adım ilerler arkadaşlar. Her zaman sebebe konsantre olursunuz. Konuşacak mıyım derdine düşmezsiniz. O zaman iş zaten gelişir. Merak etmeyin. Tamam. Bu verbs kısmına bir bakalım ya. Bir alta bir yorumlara bir cümleler kuralım. Bir speaking'de bir bunu sese vuralım. Bakalım neler oluyor. Tamam. Çok teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Görüşmek üzere diğer videolarda. Diğer devam videolarında.